Lentatek aslında insansız sistemler üzerinde olan yetkinliğini bir şekilde insansız sistem olarak tanımlayacağımız, tanımlayabileceğimiz dolanan mühimmatlar konusunda yaklaşık olarak on beş yıldır sürdürüyor. Bu anlamda aslında gerek destekli gerekse öz kaynaklarla yaptığımız çok fazla AR-GE çalışması vardı ve nihayet bu çalışmalar sona erip bir ürün ailesi haline geldi. Ürün ailesine gelirken de aslında biz sadece e, temelde başladığımız ve hedeflediğimiz ürünlerin dışında aslında tüm dünyadaki potansiyel müşterilerimizden geri beslemeler alarak e, bir şekilde gerçekten şu anda günümüz market ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir ürün ailesi e, tasarladık. E, Lentatek'in zaten önümüzdeki süreçteki temel stratejisi e, savunma alanındaki değişen konjektüre uygun olarak tamamen taktik sahanın gerektirdiği ihtiyaçlara çok hızlı cevap vererek biraz daha e, özelleştirilmiş çözümler ve ürünler sunmaktı. Aslında bizim bu süreçte elde ettiğimiz e, ihracat başarısı da bu şekilde geldi. Biz tamamen e, tedarikçi ülkenin e, tamamen kendi ihtiyaçlarına yönelik bir e, dönüşüm yaratarak bizim e, dolanan mühimmatlar ailemizde e, onların ihtiyaçlarını birebir karşıladık ve bu sayede bu ihracat başarısı gelmiş oldu. Şimdi biliyorsunuz bunlar çok hassas bilgiler oluyor ve özellikle e, tedarikçi olan ülke bu konuda açıklama yapmak istemiyorsa biz çok fazla detay veremiyoruz. Ama şunu söyleyebilirim, dost ve müttefik bir ülkeyle e, bu anlaşmayı yaptık. E, bu tedarik sözleşmesini hayata geçirdik. Tamamen onların ihtiyaçlarına yönelik ve bizim mevcut e, kısmen bildiğiniz e, ürün ailemizdeki e, ana ürünümüzün özelleştirilmiş, değiştirilmiş, onların ihtiyaçlarına yönelik bazı özel e, sensörlerin de ilave edildiği bir versiyon olarak onlara sunduk. E, temelde verebileceğim bilgiler bunlar. Ama şunu söyleyebilirim ki ülkemiz için gurur verici, güzel, e, özelleştirilmiş yeni bir ürün de ortaya çıktı bu sayede. Teslimat bu yıl başlayacak. E, önümüzdeki yıl e, ortasında da tamamlayacağız teslimatları.
Dolanan mühimmat e, konusu e, temel ihtiyaçlardan biri haline geldi. Bu temel ihtiyaçlara baktığımızda çok büyük, havada çok uzun süre kalan, çok yüksek irtifada e, görev yapan, e, tabii ki maliyeti daha yüksek ürünlerden e, biraz daha daha sık kullanılabilecek, bir sürü e, halinde de konseptiyle de kullanabilecek farklı bir versiyona kadar çok geniş bir yelpaze ihtiyaçları doğdu. Biz bu e, skalanın tamamını adresleyen bir ürün ailesi e, yarattık aslında. E, ve e, baktığımızda da e, her e, bir ürünün kendi alanında e, yeterince talebinin olduğunu da görüyoruz. Bu nedenle hiç boşluk bırakmadan o bütün ihtiyaç e, skalasını tamamlayan bir ürün ailesi haline getirdik biz dolanan mühimmat ailemizi. E, namı diğer Kamikaze İHA e, sistemlerimizi. Bu ürün e, segmentini Efes'te ilk açıklamıştık ve Efes'te açıkladığımız günün ertesi günü direkt on tane ülkeden bize talep gelmişti. Yani bu ilgi ve alaka çok daha yukarıya çıkmış durumda. Şu anda başka ülkelerle de bu anlamda görüşmelerimiz devam ediyor. Lentatek aslında dünyanın sayılı insansız sistemler şirketlerinden biri ve bu bilinçte öncelikle kendi ülkemizin savunma ihtiyaçlarını karşılamak ve daha sonra da ülkemizin savunma ihracatını arttırma anlamındaki hedeflerini adreslemek üzerine çalışmalarına da yoğun olarak devam ediyor.